İyi günler, nakliye şirketi mi?
Buyur abla.
Bu hafta taşınmayı düşünüyoruz. Öncelikle fiyat almak istiyorum. Birkaç da sorum olacaktı.
Tabii ablacığım, öncelikle kendimizi tanıtalım size. Çok güvenli firmayız, ödüllerimiz var, televizyona da çıktık.
İyi, güzel.
Nereden nereye geliş?
Anadolu'dan Avrupa yakasına.
Kaç oda?
İki oda bir salon.
Şimdi bana evin videosunu çekin, size fiyat çıkaracağım.
Tamamdır.
Ablam bu videoda her yer karışık.
Ne gibi?
Her şeyin her yerde, ıvırını zıvırını toplasaydın, kolileseydin bana kolaylık olurdu. Neyse, başka oda var mı bu evde?
Bir de tuvalet var. İçini kiler gibi kullanıyoruz ama ufak bir yer.
Bunu baştan söylemedin. Fiyat arttı şimdi. Tenteli mi, kasalı araç mı istiyorsun?
Hangisi uygunsa.
Peki hangi model istiyorsun? Mercedes Benz mi yoksa Ford kamyon mu? Yeni model mi eski mi olsun?
Fark etmez, ne yapacağım modelini, satın mı alacağım?
Vallahi müşteriler soruyor, spor kamyon isteyen bile var.
Fark etmez, götürsün yeter. Bir de hep siz konuşuyorsunuz. Ben bir şey soramadım ki.
Bir de ev kaçıncı kat söylemedin.
İki.
Asansör var mı?
Yok.
Yoksa sıkıntı, zorlanıyor arkadaşlar. Saat uzar, fiyat artar.
Ne yapalım peki?
Siz de yardım edin.
Dalga mısınız siz? Bırakın şakayı. Maliyet nedir? Bu kadar soru sordum. Bu fiyatı çıkaracağını bilseydim cevaplamazdım. Zamanımı çaldın. Ne özelliğin var da ne istiyorsun? Bir de buraya gelince sizinle mi uğraşacağım? Nedir bu?